Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi biraz polinom sorusu çözelim, anlaştık mı? Güzel bir polinom sorusu var arkadaşlar. Bazılarımızın unuttuğu, bazılarımızın geçtiği, hocalarımızın bazen önemsemediği bir kısım var arkadaşlar. Diyor ki bakın çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı tek dereceli terim. Yani bunu görüyoruz sürekli. Veriyorlar formülünü ama hatırlamıyoruz arkadaşlar. Anlaştık mı? Yine bir hatırlayalım diye bir soru çözüyoruz şu an. Px polinomunun çift dereceli terimlerin katsayısı on dört, tek dereceli terimlerin katsayısı sekizmiş. Px polinomunun bakın x üzeri on eksi bir bölümünden kalan mx artı n olduğuna göre m kare eksi n ifadesinin sonucu kaçtır diye soruyor. Peki. İlk başta arkadaşlar şöyle başlayalım. Bakın Px bakın x üzeri on eksi bir bölümünden bakın qx kalanımız neymiş arkadaşlar? Mx artı n'miş. Bakın arkadaşlar bu formülü nasıl ezberleyeceksiniz? Mesela gidin arkadaşlar bakın x kare artı x artı bir diye bir tane polinom yazın. Gidin arkadaşlar P bir koyun. Bakın P bir koyun. Daha sonra P eksi bir koyun. P bir koyun arkadaşlar. Bakın bir artı bir artı bir. Eksi bir koyun arkadaşlar. bir eksi bir artı bir. Ne oldu arkadaşlar? Bakın burası üç. Burası ne oldu arkadaşlar? bir. Bakın şimdi tek dereceli terimler hangisi arkadaşlar? Bu değil mi? Bunun cevabı bir çıkacak. Arkadaşlar çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı kaç? Bakın bir, iki. Hmm. Bakın şimdi arkadaşlar P bir eksi P eksi bir bölü iki yapsam ne olur arkadaşlar? Bakın P bir üç eksi bir bölü ikiden buradan bir gelecek. bir geldi. Peki P bir artı P eksi bir bölü iki yapsam dört ne geldi arkadaşlar? Bakın üç artı bir bölü ikiden buradan da iki sonucu. Ben çift derecelilere iki dedim. Bakın bu tek olacak. Burası da çift olacak. Anlaştık mı? Böyle yorum yapabiliriz. Hatırlamazsıysanız. Hatırlamadıysanız böyle bir yorum yapabiliriz. Peki. Bakın şimdi P biri bulayım bakın arkadaşlar buradan. bir koydum gitti zaten. Burası M artı N oldu. P eksi bire bakalım arkadaşlar. Bakın burası da N eksi M oldu. Hmm. Peki. Şimdi şöyle yapalım. Bunu zaten vermiştim. Bu ne? Tek. Teki kaç vermiş arkadaşlar? Bakın sekiz vermiş. P bir ne arkadaşlar? M artı N. Eksi bir ne arkadaşlar? Eksi parantezini alacağım bakın ama. N eksi M. Bölü iki neymiş? sekizmiş. Peki. Diğeri ne arkadaşlar? Bunları toplayacağım. M artı N artı N eksi M bölü iki eşittir on dört geldi. Süper. Bakın şimdi neler gidiyor bakın. N'ler gitti. iki M ikiye bölersem M eşittir sekiz. Buldum. Bakın burada M'ler gitti. iki N ikiye böldüğüm için ne olacak? N eşittir on dört.
Şimdi m karem ne arkadaşlar? altmış dört değil mi? Eksi on dörtten ne oldu arkadaşlar? elli cevabına ulaştım değil mi? Süper. Böyle bir soruydu arkadaşlar. Bazen bu formülü unutabiliriz. Şuradan bir çıkarım yapmanız lazım. Anlaştık. Unuttuysanız bakın buradan bir çıkarım yapabilirsiniz. Burası önemli. Anlaştık. Süpersiniz. Hadi bakalım bir sonraki sorumuzda görüşürüz. Kolay gelsin.